Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar bu hafta inanılmaz flörtöz bir haftadasın <laughs> sevgili kova. Yani öyle ki sen o kafada olmasan bile o kafaya geleceksin maazallah. Çünkü birçok kişi sana ilanı aşk edebilir. Aşkını itiraf edebilir ve senin kafan inanılmaz karışabilir. Eğer evliysen eşinle çok mutlu, çok romantik böyle aşk dolu zamanlar geçirebilirsin maşallah diyelim. Ama bu özel hayatındaki güzelliği kimseyle paylaşmak istemeyeceksin. Sana bir şey diyeyim mi? En doğrusunu yapıyorsun. Vallahi nazar var, göz var, kem göz var. Eğer evli değilsen evlilikle alakalı sözdü, nişandı, nikahtı tarih alabilirsin bu dönem. Dolunay sizin mide ve bağırsaklarınızı biraz etkileyecek. Çok şiş hissedebilirsiniz ve vücudunuz ekstra dolunaydan dolayı ödem tutabilir. Ondan dolayı size bromelain'i öneriyorum. İçinde aynı zamanda L-karnitin de var. L-karnitin biliyorsunuz inanılmaz güzel bir yağ yakıcıdır. Aynı zamanda bromelainle ödeminizi şahane bir şekilde atarsınız sevgili kovalar.